Herkese merhaba arkadaşlar. Mavişehir'deyiz. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Bu siteyi zaten daha önce tanıtmıştık. Çoğu villamız satıldı. 2 adet villamız kaldı. Bir tanesi 3+1, bir tanesi de 4+1. 4+1 olan çift cephe. Hem havuz tarafına hem de yol kısmına bakıyor. Küçük de bir bahçesi var. Ben size 3+1'i tanıtacağım. Hemen köşedeki 3+1 çok güzel bir yer. Havuzunu bir gösterelim mi? Denize çok yakın mesafede. Havuzumuzun da işlemleri bir ay içerisinde tamamen bitmiş olacak. Buradaki çoğu villayı sattık. Çoğu villayı sattık. Çok az villa kaldı. Fiyatımız ne? 3+1'in fiyatı gerçekten uygun bir rakam. Çünkü çevreye baktığımızda hemen yan sitede 5 milyon 500, 5 milyonlar konuşuluyor. Aşağısında 4,5 milyonlar konuşuluyor. Burası arkadaşlar 3 milyon 850 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Şöyle dış cepheye baktığımızda da cam giydirmeler var üst katlarda. Tabii bizimki biraz daha ferah bir yer. Şimdi oraya bakacağız. Bahçemiz güzel. Genelde sahipleri yurt dışında oturuyor. Ama yaz kış oturanlar da var. Özellikle bu depremden sonra gelen ailelerimiz var. Onlar da buraya taşındı. Yaz kış oturuyor. Dediğim gibi havuz bir ay içerisinde tamamlanmış olacak. Eksiksiz şekilde teslim edilecek. Bir tane de şu villa vardı. Arada kalan villaydı. Hatırlarsanız onun da videosunu çekmiştik. Onun fiyatı da 2 milyon 900 bin TL'ydi. Orası satıldı arkadaşlar. Ayşe Hanım aldı Almanya'dan. Pardon Belçika'dan. Çok da güzel oldu. Ufak da bir tadilat işlemi var. O da bittikten sonra evde sıkıntısız oturabilecek. Şimdi girişimiz bu şekilde. Sitenin farklı farklı yerlerinden girişimiz var. Burayı da sattık. Burası da satıldı. Diğer yerlerde satıldı. Bizim izleyeceğimiz villa hangisi? Burası. Küçük bir balkonumuz var. Köşe konumda kalıyor. Ön taraftaki şu alanı kullanabilirsiniz isterseniz. Bir masa sandalye ile çok da güzel olacaktır. Gayet güzel bir yer. Şık bir yer. Fiyat da uygun. 3 milyon 850 bin TL. Biraz da nazımız geçiyor. Güzel bir de pazarlık yapabiliriz. Mavişehir Mersindere mahallesindeyiz. Aslında Mersindere ayrı bir mahalle ama Mavişehir olarak adlandırılıyor burası. Denize yürüme mesafesinde maksimum 400-500 metre mesafede yürüyerek ulaşabileceğiniz bir mesafe. Hatta denizin öncesinde bir cadde var. O caddeden dolmuş otobüs her şey geçiyor. Yani market, restoran da bu bölgede var. Sizin bu bölgede ihtiyacınız olan her şeyi zaten bölge size sağlamış oluyor. Siz de huzurlu evinizde oturmuş oluyorsunuz. Şimdi eve geçelim. Evet. Şimdi böyle bir çıkıntımız var. Burayı isterseniz saçağa kadar kapattırıp rüzgarlık şeklinde bir ayakkabılık koyabilirsiniz. Güzel olacaktır. Seramiklerle kaplı bir giriş çerçevesi var. Çelik kapının olduğu kısım. Spot aydınlatmalarımız var. Sitenin her yerinden girişi mevcut. Yani siz bu siteye 3 tarafı da yol olduğu için aracınızı istediğiniz yere park edip giriş yapabiliyorsunuz. Havası, doğası mükemmel bir yer arkadaşlar. Sessiz, sakin, huzurlu bir ev sahibi olacaksınız. Şimdi burası Amerikan tipi yapılmış bir villa. Açık mutfaklı geniş bir salonumuz var. İstenirse salonun burası birkaç tane Sütunla, ahşap sütunla tamamen ayrılabilir. Çok daha güzel olacaktır. Yani giriş kısmını görmemiş olursunuz. Hatta salonda tamamen ayırma imkanınız da burada mevcut. Geniş bir salonumuz var. Giriş kısmına bir yemek masası, buraya da bir oturma takımıyla birlikte harika bir oturma alanı olacaktır. İki tane sürgülü kapıdan dışarıya çıkabiliyorsunuz. 60'a 120 seramik kullanıldı. Tavan yüksekliği 2.95, standart 2.85. Burada bir 10 santim daha yüksekliğimiz var. Spot aydınlatmalar çok güzel duruyor. Evin eşyalı olanı da çekmiştik. Orası satıldı. Aslında orayı çekecektim. Ama ben satılık olanı tanıtmak istedim ki alacağınız yeri net bir şekilde görün. Geniş bir salonumuz var. Mutfağı zaten görmüyorsunuz ve bu evde istediğiniz gibi de düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Hatta eve girmeden müteahhit firmadan birkaç şeyi de rica edebiliriz. Güzel de bir mutfağımız var. L şeklinde bir tezgah. Üst tarafta ve alt tarafta lake dolaplarımız var. Antresit çerçeve üst tarafta kullanılmış. Alt tarafta da beyaz çerçevenin içerisinde antresit renk kullanılmış. Tezgah arasında da seramikler mevcut ve seramiklerin arasında da gri renkli derzler kullanılmış ki temizlik açısından çok ideal. Lake kapılarımız var. Dediğim gibi çok da güzel duruyor. Artı buraya da bir pencere bırakmışlar. Havalandırmak ve gün ışığından olabildiğince faydalanmak adına. Şöyle köşeden bir daha gösterelim mi? Salon mutfak çok geniş. Gerçekten geniş bir salon mutfağa sahip olacaksınız ki fiyat da bence uygun. Bu fiyatlara neredeyse artık kalmadı denilebilir. Daire fiyatına. Daire fiyatına. Altınkum'da 2+1 daireler şu an 3 milyon civarında. Büyük rakamlar ama böyle bir villa alabiliyorsunuz. Ya ayağınız toprağa basıyor, denize yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Sosyalleşmek için çocuklar, torunlar varsa havuzun çok faydasını göreceksiniz. Genelde yurt dışından gelenlerin şu an artık çocukları Türkçe bile bilmiyor. Böyle bir sitede diğer çocuklarla kaynaşıp daha hızlı bir öğrenme sürecine giriyor. Bunu biz kendi akrabalarımızdan da gördük. Şimdi böyle bir antre yapılmış buraya. Lavabo burada. İstenirse burası tamamen kapatılabilir. Çok da güzel olacaktır. Lavaboyu görmemiş olursunuz. Lavabo istediğim gibi yapılmış. Belli bir alana kadar seramik, sonrasında mineral sıva bırakılmış. Bu eskiden bunlara kara sıva derlerdi. Kara sıva bırakırlardı. Sadece duvarları boyayıp tavan kısmını boyamazlardı. O sürekli hava alırdı ve rutubet nem yapmasını engellerdi. Köylerde hala yapıyorlar. Yerdeki seramiklerde, kafelerde, restoranlarda gördüğümüz bir seramik. Hilton lavabomuz var. Gördüğünüz gibi aynalı bir dolabımız var. Gayet güzel. Ya şu eğimi daha da içeriye götürmemişler. Güzel olmuş. Çünkü o alan kullanılmıyor zaten. Misafirlerin kullanabileceği bir alan burası. Ve merdivenler de geniş. Gün ışığında spotlar kullanılmış merdivenlerde. Zaten bir kat çıkacaksınız. Dubleks bir villa.
Üst katın tamamı laminant yapılmış. 3 adet odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var ve tamamı geniş odalar. Rahatlıkla eşyalarınızı sığdırabileceğiniz odalar. Biz bu sitede şu an 8 tane sattık. Bunu da satarsak 9 olacak ve alanların tamamı çok memnun. Şimdi burada da güzel bir banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesi için böyle bir dolap düşünülmüş. Üst tarafa kurutma makinesi ya da su ısıtıcısı koyabilirsiniz. Güneş enerjisine site izin vermiyor. Çünkü o güneş enerjisi su sızdırdığında bütün evlere dağılabiliyor. Yani biri taktığında daha büyük sorunlar olabiliyor. Kiremit kırılabiliyor. Farklı farklı nedenleri var. Burada da bir duşakabinimiz var. Güzel olmuş. Yarım cam da kullanılırmış aslında burada. Şöyle bir yarım cam. Çünkü burada ıslanacak hiçbir şey yok. Vitra'nın gömme rezervuarı tamamı da seramik yapılmış tavana kadar. Ama şu yerdeki seramikler çok güzel. Gerçekten harika. Çünkü bunlar kafelerde, restoranlarda gördüğümüz seramiklerden. Şimdi odaları tek tek gezelim. En küçük odası burası. 13 metrekare civarında çocuk odası olarak değerlendirilebilecek bir oda. Dediğim gibi bir tane de 4+1 kaldı. Onun fiyatı da ne demiştik? 4 milyon 200'dü galiba, değil mi? 4 milyon 200 bin TL. Yanlış da söylüyor olabilirim ama WhatsApp'tan daha detaylı bilgi veririm. Gayet güzel bir odamız var burada arkadaşlar. Şık bir oda. Komple cam giydirme yapılmış. Temizlik konusunda tabii ki zorluk yaşayacaksınız burada. Ama öyle senede bir defa temizletseniz zaten yağmurda kendini temizliyor. Kaygan bir madde var onun dış tarafında. Laminat yapılmış, süpürgeliklerde antrasit renkte yapılmış, güzel olmuş. Sırada köşedeki odaya bakalım, sonra diğer odaya geçelim. Burada da böyle bir odamız var. Burası da 15 metrekare civarında. Yatak bu şekilde düşünülmüş. Buraya bir dolap sığdırılabilir. Karşıya makyaj masası alınabilir. Geniş bir oda. Otomatik panjurumuz da bu evde mevcut. Kül grisi renginde otomatik panjurlar kullanıldı ki bunlar diğerlerinden daha farklı, daha güzel duruyor ve daha pahalıdır. Normal panjurlardan daha pahalı bir ürün. Bir de Vinsa'nınki kullanıldı arkadaşlar burada. Malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. Eğer bu tarz evlere bakıyorsanız zaten bunu videodan da anlayabiliyorsunuz. Şimdi iki tane oda gezdik. Bir salon mutfak gezdik. Bir tane banyo lavabo gezdik. Bir de lavaboya baktık. Sırada ne var? Tabii ki yatak odamız var. Bir tane daha kaldı. Buraya yine yatak gelecek ve bu aplikler takılacak. Bunlar eksik kalmayacak. Karşıya da bir dolap sığdırılabilir. Burası 16 metrekare civarında kare bir oda olması daha kullanışlı hale getiriyor. Son iki tane kaldı. İki taneden bir tanesine sahip olacaksınız. Dediğim gibi güzel bir pazarlık var. Çevrede bundan daha ucuzu yok. Çok eski evler var daha ucuzu. Küçük de bir Fransız balkonumuz var. Şöyle bir balkonda gösterelim.
Fransız tarzında küçük bir balkonumuz var. Dediğim gibi burası satıldı. Girişe bakıyorsunuz direkt. Ön tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Tabii ki burası bir site arkadaşlar. Sonuç olarak evler birbirine yakın. Çünkü bir arsanın içerisinde toplanmış. Bazılarının bahçe kullanım alanları var. Bir tane de 4+1 var dediğim gibi. Onun bahçe kullanımı çok güzel. Ön tarafta küçük de olsa bir bahçeniz var. Aracınızı park edebileceğiniz geniş yollarımız var. Ev güzel. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın. Ve bence bu ev kaçmaz. Güzel bir de pazarlık yapabiliriz. 3 milyon 850 bin TL'ye Mavişehir'de denize 400 metre mesafede harika bir villa sahibi olacaksınız.